Böyle imametle meşgul olan her birimiz de buna böyle bir dikkat kesilmiş olalım. Büyüklerden biri buyurur ki imamet makamı öyle bir makamdır ki buraya Cenab-ı Hak her namazda özel ikram ediyor. Buraya rahmetin tecelligahı olan bir makama geliyor. Arkasına cemaat alarak Allah'a kendini arz ediyor. Allah'a niyaz ediyor. Böyle bir makam ki buraya günde beş kere rahmet nazil oluyor. Ve böyle bir yerde senelerce imamlık yapan ve imamlık yapa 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 yaşı kırka gelmiş bir kimse. Eğer onda hala efendim böyle kötü ahlaklar, kalbi ifsad edecek kötü ahlaklar ondan arınmamışsa, kalbi nur ile dolmamışsa, efendim onun önünde velayet kapıları açılmamışsa, Allah ile kurbiyeti bir noktaya gelmemişse, demek hiç rahmetten istifade edememiş. Nasıl bir efendim onda bir rahmeti def edecek bir kötülük var ki üzerine senelerce rahmet inmiş de o rahmete rağmen kesavetten, kasavetten kalbi kurtulamamış. Ha, böyle bir şey de var. İmam olan cümle kardeşlerimiz, biz ve dinleyen herkes bunu düşünsün. İmamet makamına gerçekten böyle rahmet ile ikram ediliyor da niye halimiz değişmiyor ve bu senelerce devam ediyor da niye kalbimizde efendim rahmete mani haller, temizlemeye çalıştığımız kötü ahlaklar temizlenip de kalbimiz nur ile dolmuyor? Çünkü namazın özel bir tecelli hali vardır. Bir kimsenin yani bin sene tesbih çekerek elde edemeyeceği özel bir tecelli namaz esnasında zikrullah ekber olduğu için vardır. Namaz inkişaf anıdır. Kalp inkişaf eder. Kalp namazdaki kıraat en ekmel kıraattir. Namaz zikri en ekmel zikirdir. En büyük ikram anı oradadır. Ve imamet makamı da bunun zirvesidir. Fakat bakıyorsun ki değişen bir şey yok. E, imama etki etmemiş olan rahmet, imamın sağındakine, solundakine ne etki edecek? İmamı senelerce temizlememiş olan, arındırmamış olan, imama gelip de imamda rahmete dönmemiş olan o kıymetli rahmet, e, cemaatle ne tesir edecek o zaman? Bunun üzerine düşünmek lazım. Kaç senedir imamımız, ne noktaya geldik? Bunu da böyle bir kenara kendi şahsi muhasebemiz olarak yapmamız gerek.